Mikrofonu mu? Ne yapalım? Sağaltalım mı?
Aşağıda. Hafif, çok hafif. Tamam. Tamam abi.
Faruk biraz ışık vuralım mı?
Ver abi. Ver abi.
Şerif ayımızın tekrar hayırlı olması temenni ediyorum. Hemen hemen yarıyı devirdik herhalde. İnşallah geri kalan on beş günlük süreci de Mevlam sağlık, sıhhat ve huzur içinde geçirmeyi nasip etsin.
Amin.
Malum ilk on günlük dönem içinde inşallah rahmetinden istifade etmiş oluruz. Diğer on beş günlük dönem içinde de, on günlük dönem içinde de inşallah mağfiretten istifade ederiz. Ve inşallah da diğer son on günde mağfiret şemsiyesi altına sığınırız. Ben çalışmalarımız hayırlı olmasını, Ramazanımızın mübarek olmasını tekrar temenni ediyorum. Değerli arkadaşlar, malum bir yıldır hayatın içerisinde yer alan Covid on dokuz salgını tüm dünya ile birlikte şehrimizde de kamusal ve bireysel alanlarda normalin dışında kimi uygulama ve tedbirler geliştirmeyi, farklı farklı tedbirleri her geçen gün almayı mecbur kılmaktadır. Salgının varyantları, yayılma hızı bölgeden bölgeye değişiklik gösterse de küresel bir salgınla yüz yüze olduğumuz inkar edilemez. Bu süreçte salgından kurtulmak adına ülke olarak hep birlikte pek çok fedakarlıkta bulunuyoruz ve bulunmaya da devam edeceğiz. Çünkü sağlık her şeyin başı. Sağlık yoksa hiçbir şey yok. Hayatın temeli sağlık. Malum bildiğimiz bir deyim vardır. Halk içinde muteber bir nesne yoktur devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Yani bir nefes sıhhat her şeye bedel. Evet, çok zor günler geçiriyoruz. Çok zor şartlardayız. Bütün katmanlarda ciddi bir daralma var. Bütün katmanlarda farklı farklı etkilenme var. Esnaf farklı etkileniyor, tüccar farklı etkileniyor. Efendim, e, bürokratlar, memurlar, devlet daireleri çalışanlar farklı, farklı etkileniyor. İş dünyası farklı etkileniyor. Çalışanlar farklı etkileniyor. Yani etkilenmeyen hemen hemen katman yok. Bütün katmanlar etkileniyor. Herkes bu salgından nasibini alıyor. Bize düşen bu salgının en kısa zamanda ülkemizi terk etmesi ve dünyadan Çekip gitmesiyle ilgili gerekli tedbirlerimizi almaktır. İnşallah bu tedbirlerimiz güzel bir güne, güzel bir bahara, güzel bir geleceğe ışık olacaktır, altlık olacaktır. Malum Cumhurbaşkanlığımızın aldığı karar doğrultusunda yirmi dokuz Nisan Perşembe saat on dokuz itibariyle başlayacak olan tam kapanmayla birlikte bu fedakarlıklara bir yenisi daha ekliyoruz. Birlikte olmayı, omuz omuza saf tutmayı, aynı sofrada yemek yemeyi, birlikte gülmeyi özlediğimiz tüm sevdiklerimize ve sağlığımıza kavuşabilmek için mübarek Ramazan ayının bir kısmını ve Ramazan bayramını evlerimizde inşallah geçireceğiz. Tam kapanma süresince Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak hemşehrilerimizin hayatını kolaylaştırmaya devam edeceğiz. Bizler tam kapanma, kapanmayla birlikte zaruret iktiza eden bütün birimlerimiz yirmi dört saat görev başına olacaklardır. Belirli bir kontrol, belirli bir yasal çerçevede. Tam kapanmanın başlamasıyla birlikte yaşanabilecek talep yoğunluğu ve aksaklıkların giderilmesi adına tam kapatmanın ilk haftasında, yani otuz Nisan yedi Mayıs tarihi arasında su ve kanalizasyon işletmemiz, itfaiye ekiplerimiz, zabıtanın ihtiyaç duyulan noktaları, mezarlıklar ve defin işleri ekibimiz, ulaşım ve yol bakım ekibimiz, bunlar belirli bir kanun çerçevesinde, yasaların öngördüğü çerçevede çalışmalarına devam edeceklerdir. Mevcut şekliyle devam edecek ve Sakaryalılarımızın hizmetinde olmayı sürdüreceğiz. Büro, büro ve ofis çalışmalarımız hemşehrilerimize hizmet vermeye devam edecek. Daire başkanlarımız uygun gördüğü, ihtiyaç duyduğu ve gerçekten olmazsa olmaz diye ifade ettiği personelini izin dahilinde bir izin formatıyla gerekli çalışmaları sürdürecektir.
Kime vereyim ben bunu koysunlar.
Tam kapanmanın ikinci safhasında, yani sekiz Mayıs on altı Mayıs tarihleri arasında dokuz günlük bayram tarihinde çalışmalarımıza resmi tatil çalışma sistemine uygun olarak devam edecektir. Su ve kanalizasyon işletmesi, itfaiyemiz, zabıtamız, mezarlık ve defin işleri ekiplerimiz yine görevlerin başına alacaklardır. Yani bu kapatma sürecinde sosyal yaşamdaki olmazsa olmaz olağanüstü ihtiyaçlarımıza da her türlü gidermek için belirli yasal çerçevede gerekli işlemler devam edecektir. Mayıs ayı Sakarya Büyükşehir Belediyesi meclis toplantımız malum yirmi dört Mayıs Pazartesi saat on dörtte gerçekleştirilecektir. Bu da yasal bir zorunluluk bu şekilde iktiza etmektedir. Dolayısıyla yaptığımız bunca fedakarlık amacına ulaşabilmesi ve salgından bir an evvel kurtularak sağlıklı günleri kavuşmayı temenni etmekteyiz.
Malum. Tabii ki bunları kelime olarak söylemek kolay gibi geliyor ama yaşam farklı bir şekilde hayatını sürdürüyor. Bütün birimler bahsettiğim gibi bütün katmanlar, bütün toplumumuzun her biriminde bulunan ama emeklisi, ama çalışanı, ama işvereni, ama iş alanı, ama devlet dairelerinde çalışanlar, ama fabrikada çalışanlar, herkesin kendi çerçevesinde bir takım fedakarlıklarla baş başa kaldığı aşikardır. Bu fedakarlıkları niçin yapıyoruz? Bu fedakarlıkları geleceğimiz için yapıyoruz. Bu fedakarlıklarımızı daha fazla bu salgına imkan vermemek için yapıyoruz. Bu fedakarlığımızı gerçekten bu hep birlikte yek vücut olarak direndiğimiz bu konuları geleceğimizi emin bir şekilde gerçekleştirmek için yapıyoruz. Zorlukları biliyorum. Zorluklar gerçekten oldukça insanlarımız tarafından bayağı bir kendilerini zorlamaktadır. Fakat yine sözün başında bahsettiğim gibi sağlık her şeyin başına gelmektedir. İnşallah bugünleri atlatacağımıza, omuz omuza hep birlikte vererek bugünleri geride bırakacağımıza inanıyorum. Bu duygularla Ramazan-ı Şerifimizin hayırlı olmasını ve bayrama sağlık içinde kavuşmamızı temenni ediyorum. Buradan bütün Sakaryalı hemşehrilerime Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak her dem, her dem yirmi dört saat hizmetinizdeyiz. Yasal çerçevede olması gereken birimlerimiz ve zaruret hası olan birimlerimiz sizlere hizmet etmeye devam edecektir. Sakarya Büyükşehir yasal çerçevenin öngördüğü çerçevede çalışmalarını sizler için sürdürecektir. Vatandaşlarımıza bir telefon kadar yakınız. Sakarya Büyükşehir sizler hizmetindedir. Sakarya Büyükşehir olarak her dem, her zaman sizlerle iç içe yanınızdayız. Bu duygularla tekrar günlerimizin hayırlı olmasını ve yaklaşan bayramımızın da sağlık, sıhhat içinde kavuşmamızı ve bayramı da sağ salim geçirmemizi temenni ediyor. Bu günlerin geçeceğini temenni ediyor, arzu ediyor, inanıyor, her birinize saygılar sunuyorum. Evet.
Toplu fotoğraf alacağız abi.
Alacağız.
Evet, alalım. Nasıl yapalım?
Basın mensuplarımızla bir de müsaade etseniz.
Arkadaşlar çektiyseniz. Tamam, çektim mi? Efendim buradayız. Bozmuyoruz efendim.
Evet.
Tamam.